Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlarım, Ankara'dan kucak dolusu sevgilerimle. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. Gülen yüzünüz hep gülsün. Rabbim her şeyi gönlünüzce versin. Hayatınız hep renkli geçsin. Gökkuşağın renklerini barındırsın. Sen gülersen herkes gülür. Çevrendeki herkes güler, öyle değil mi? İnşallah hep gülümsediğin, güzel anılar biriktirdiğin bir hayat sunar hayat sana. Evet sevgili dostlarım, kızımın odasından sesleniyorum bugün size. Ankara'da soğuk bir hava var. Ankara'nın ayazı meşhurdur, bilenler iyi bilir. Ee, evet sevgili dostlar, bugün anlatacağım olay çok ibret alınması gereken bir olay. Ee, ben de duyduğum zaman çok şok olmuştum yani. Bu nasıl, nasıl yani akraba böyle yapar mı dediğim e, bir olay anlatacağım ben şimdi bugün sizlere. Merakla beklediğinizi biliyorum, paylaşımlarımı sevdiğinizi dile getiriyorsunuz. Ben de bundan büyük mutluluk duyuyorum. Emeklerimin boşa gitmediğini görmek çok mutluluk verici, çok sevindirici benim için. Evet sevgili dostlarım, arkadaşım anlatmış, bakalım neler anlatmış. Dinleyelim hep birlikte. Çok samimi olduğum arkadaşım beni Konya'dan aramıştı. Hafta sonu cumartesi pazar için seni ziyarete Antalya'ya geleceğim. Ee, hazır Antalya'ya gelmişken sana uğramak, e, yani daha doğrusu seninle bir iki gün geçirmek istiyorum dediğinde sevinçten havalara uçmuştum. Ben Antalya'nın Manavgat ilçesinde oturuyorum. Ee, tabii oturduğum e, ev iki odalı bir ev. Yazında tarhana yaptık. Tabii kışa hazırlık. Tarhana biliyorsunuz kuru, kuruması gereken zahmetli, e, meşakkatli bir iş. Tarhana kuranlar bilir, yani tarhana yapanlar bilir bu işi. Odanın birine e, örtünün üzerine tarhanaları serdik kuruması için. Serdik. O yüzden <laughs> kala kala bize bir oda kalmıştı. E, yeğenim Ali, eşi ve küçük torunumla birlikte ben de tabii o odada e, yaşama alanım yani daraldığı için, e, tarhana serili olduğu için benim kaldığım odada e, kala kala bir odada kaldık biz. E, bu arkadaşımın e, tabii böyle bir öneriyle, böyle bir teklifle gelmesi beni çok mutlu etmişti. Fakat e, onu yatıracak, yani onun rahat etmesini sağlayacak bir yerim olmadığı için, bir odam olmadığı için üzüldüm tabii ki. Hemen o anda aklıma, e, arkadaşıma cevap vermeden önce o anda aklıma teyzemin kızı geldi. Teyzemin kızı, o da Alanya'da oturuyor. Yaklaşık işte e, bizim bulunduğumuz yere yetmiş kilometre falan yakın, yani bilenler bilir.
O aklıma geldi. Ne de olsa yalnız başınaydı. O da benimle aynı yaştaydı. Zaten ben e, Konya'dan gelen arkadaşımla birlikte onun evine e, onun, onun evine gidip onun evinde kalmayı düşünüyordum. Yani kafamdan böyle bir fikir e, geçmişti. Hemen telefon açtım kendisine, teyzemin kızına. Dedim ki böyle böyle işte hiç kıramayacağım, kızım gibi sevdiğim bir arkadaşım gelecek. Hem de Konya'dan gelecek. Onu bir iki günlüğüne, yani cumartesi pazar evinde misafir eder misin? Benimle birlikte kalmasına müsaade eder misin diye sordum. Bana verdiği cevap karşısında şok oldum. Şok yani, akraba bunu yapar mı ya? Dedi, bana dediği, söylediği cevap şuydu arkadaşlar. Ne dedi biliyor musunuz? Olmaz, kesinlikle kabul edemem. Ben ne yedirip ne içireceğim o bayana? <laughs> Yani ne yedirip ne içireceğini onu düşünüyor. Yani e, ben bunu duyunca sanki böyle başımdan kaynar sular dökülmüş gibi oldu. Neye uğradığımı şaşırdım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Tabii gelsin, sen de gel, hani çok sevinirim, çok mutlu olurum diyeceğini bekliyordum. Çünkü samimiyetimize dayanarak öyle diyeceğini e, tahmin ediyordum. Sonra bana bunu söyleyince, yani öz akrabam bunu bana böyle yapınca o kadar çok e, moralim bozuldu ki. Yani hiç kimselere de söyleyemedim. Yani e, kızıma desem böyle böyle yaptı, öz teyzemizin kızı bana bunu yaptı desem, yani bir daha asla konuşmaz o teyze kızıyla. O yüzden hiç kimselere söylemedim, içime attım. İnanabiliyor musunuz? Aradan biraz zaman geçti ve bu arkada, bu teyzemin kızı bana ne dedi biliyor musun? E sen de e, yalnızsın, ben de yalnızım. Hadi çık gel. Gelir miyim ben senin evine? Adımımı atar mıyım? Tabii ki atmam dedim içimden. Yani ben zaten giderken oraya elim dolu dolu gidecektim. E, bütün emekli maaşımı, yani nasıl diyeyim, e, hazırlamış olduğum tarhanadan bile götürmeyi düşünüyordum. Yani e, o kadar moralim bozuldu, o kadar bu yaptığı karşısında e, hayal kırıklığına uğradım ki yani size anlatamam yani. Dedi ve cümlesini bitirdi. Evet, arkadaşım böyle bir e, tecrübe yaşamış. Böyle bir deneyim geçirmiş. Sizin de buna benzer anılarınız var mı? Varsa anlatınız lütfen yorumlar kısmında. Akraba ilişkilerini e, canlı tutmak çok önemlidir. Zaten e, şu devirde yani arasak, telefon açıp hal hatır sorsak, e, hayırdır beni niye aradın diye soran akrabalar yani var mıdır acaba bilmiyorum ki.
Devir öyle bir devir oldu ki bizler yani akraba ilişkilerimizi e, sıkı tutmamız gerekiyor. Çünkü niye? Peygamber Efendimiz akrabayı gözetiniz demiştir. İlk önce akrabaya önem vereceksin, el üstünde tutacaksın. İşte arkadaşlar, bugünlük Ankara'dan benim anlatacaklarım bu kadar. Yarın güzel bir macerada buluşmak üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.